Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Formasyon kaldırıldı. Yerine öğretmenlik mesleği uzmanlık programı tezsiz yüksek lisansı getirildi. Bugünkü videomuzda da formasyonu olmayan adaylar öğretmen olarak atanabilir mi? Öğretmenlik mesleği uzmanlık programı tezsiz yüksek lisansı atamadan önce mi sonra mı verilecek? Bu programın süresi ne kadar? İçeriği nasıl ve kimler başvuru yapabilir? Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak formasyonu ya da tezsiz yüksek lisansı olmayan adaylar öğretmen atamalarına başvuru yapamazlar. Milli Eğitim Bakanlığı'na öğretmen olarak atanamazlar. Eğitim Fakültesi mezunları, İslami İlimler ve İlahiyat bölümleri mezunlarının ise formasyon ya da tezsiz yüksek lisans almasına gerek yoktur. Zaten bu bölüm mezunları bölümlerinin içinde formasyon derslerini almaktadırlar. Tekrar almalarına gerek yoktur. Formasyonu olmayan adaylar ise YÖK'ün düzenlemesiyle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından üniversitelerde ücretsiz olarak açılacak öğretmenlik mesleği uzmanlık programı tezsiz yüksek lisansını başarıyla tamamlamaları gerekmektedir. Bu programa başvurular Haziran ya da Eylül ayında yapılacaktır. Bu programın süresi ise bir yıldır. Öğretmenlik mesleği uzmanlık programı tezsiz yüksek lisansında formasyon dersleri yer alacaktır. Formasyondan farklı olarak bu program daha uygulama ağırlıklı olacaktır. Ayrıca bu programa sadece lisans mezunları başvuru yapabilir. Formasyonda olduğu gibi 1. 2. 3. ve 4. sınıflar başvuru yapamazlar. Mezuniyet şartı aranmaktadır. Ayrıca bu programa her başvuru yapan kabul edilmeyecektir. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen branş ve o branştaki kişi sayısı kadar alım olacaktır. Yani kontenjan kısıtlı. Bu programa kabul edilme şartlarından en önemlisinin diploma notu, yani mezuniyet puanınız olduğu konuşulmakta. Bunun dışında diğer şartın kesin olmamakla beraber ALES puanının olduğu konuşulmaktadır. Siz ne olur ne olmaz ALES'e giriniz ve puanınız cebinizde dursun. Evet arkadaşlar, öğretmenlik mesleği uzmanlık programı tezsiz yüksek lisansı ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.